Yaşındaki Cemşir Doğan bir restoranda yaptığı kuryelik işini bırakarak köpeğiyle Türkiye turuna çıktı. Motosikleti dışında hiçbir varlığı bulunmayan Doğan, gezi masraflarının maliyetini yolda gözlük taktığı köpeğinin fotoğrafını çekmek isteyenlerden aldığı bir T L ile karşılıyor. Karavana çevirdiği motosikletinin ön kısmına oturttuğu yol arkadaşı Zıpkın'la birlikte İstanbul'u terk eden Doğan, Edirne, Çanakkale, Balıkesir ve güzergahındaki ilçeleri gezdikten sonra İzmir'e ulaştığını anlattı.
Ee, İstanbul artık bize küçük gelince bir İstanbul'un dışına çıkalım dedik. Biraz e, gezginlik yapalım. Hatta biraz da şey yapalım dedik. Hani e, nerede trak orada bırak düşüncesiyle motosikletimizden çıkalım dedik. İstediğimiz yerde çadırı kurup yatıyoruz. İstediğimiz yerde. E, köpekle şov yapıyoruz. Şov yaparak para kazanıp o şekilde geçiniyoruz. E, tabii ki de şaşırıyorlar. E, hemen resim çekmek istiyorlar. Bizim zaten tüm amacımız o. Resim çekildiği zaman resim çekilen resimden ücret almak. Öyle büyük ücretler de istemiyoruz tabii ki de. Cüzi bir rakam, bir lira.